Yeah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlere oje tanıtacağım. Evet arkadaşlar, ben bu ojelerden memnun kaldım. Şu ojelerden memnun kaldım. Evet arkadaşlar, benim daha çok beğendiğim ojeler Pretty, Flormar, Pastel, Color ve en çok beğendiğim ojeler arkadaşlar Avon. Avon'un siyah simli ojesi. Arkadaşlar ben en çok bu ojeden memnun kaldım. Arkadaşlar şimdi ojelerime yakından bakalım. Arkadaşlar gratisten tırnak sticker'ı almıştım. Şimdi nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Şimdi beyaz ojemi sürdükten sonra tırnak sticker'ımı yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, tırnak sticker'ımı yapıştırdım. Şimdi üzerine şeffaf oje süreceğim. Sürdüm. Evet arkadaşlar, şeffaf ojemi sürdüm ve son hali bu. Evet arkadaşlar, gratis mağazasından tırnak sticker'ını bulabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.